Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda BİM'de satılan Dijitsu markasının en son çıkartmış olduğu D G serisini inceleyeceğiz. Bu videomuzun konuğu elli beş D G yirmi iki bin. Öncelikle eğer bu televizyonu almaya karar verdiyseniz bu televizyonun yakından bütün özelliklerini sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Videomuzun akışı, televizyonumuzun teknik özellikleri, kutu açılımı ve daha sonrasında uygulama arayüzüne ve kanal geçiş hızlarına, kanallarına bakarak videomuzu sonlandıracağız. Öncelikle bu televizyonun sizlere genel dış donanımından ve teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz bu televizyon üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış piksel yani dört K Ultra H D bir çözünürlüğe sahip. Normal uydu yayınlarındaki dört K yayınları ve YouTube üzerindeki dört K videoları rahat bir şekilde açabiliyorsunuz. Ve dış çerçevesine bakacak olursak bu televizyon görmüş olduğunuz gibi dışı çerçevesiz bir kasaya sahip. Yani frameless dediğimiz bir kasaya sahip arkadaşlar. Televizyonun bu şekilde üretilmiş olması ve çerçevesiz üretilmiş olması da dışarıdan gayet güzel görünüyor diyebiliriz. Şimdi televizyonun özelliklerini ballandıra ballandıra anlatıyormuş gibi görünüyor olabilirim ama ben bu video sponsorluğu almadım arkadaşlar. Tabii ki sizlere televizyonun eksi yanlarını da söyleyeceğim. Ekran konusunu atlattık arkadaşlar. dört K dedik, çerçevesiz bir yapıya sahip dedik. En çok merak edilen şeyler de bu televizyonlar. Hatta geçen beni bir müşterim aradı. Dedi ki Enes, bu televizyonu ben alacağım ama optik ses çıkışı var mı? Bu tarz bilgiler bu televizyonlarda veya kutularında yer almadığı için sizlere bu televizyonun arka komponent bağlantılarını yakından göstermek istiyorum öncelikle. Televizyonumuzun arka kısmında en üst kısımdan başlayarak iki adet U S B bellek girişi bulunuyor. Alt kısmında eski karasal yayınları destekleyen bir A T V girişi bulunuyor. Bir alt kısmında da D V B S iki yani uydu yayınlarını destekleyen bir sinyal girişi bulunuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi televizyonlarda normalde üç adet H D M I bulunurken buna tam dört tane H D M I girişi koymuşlar. Bu H D M I girişlerin alt tarafında da üç adet A V giriş yani eski tip video sinyali girişleri dediğimiz girişlerden var. Bir alt kısmında da optik ses çıkışı var. Onun alt kısmında da Ethernet girişi var arkadaşlar. Normalde Dijitsu'nun üretmiş olduğu televizyonlarda D S ve D W televizyonlarda yani üç buçuk milimetre kulaklık çıkışı bulunuyorken bu televizyonda arkadaşlar sadece optik ses çıkışı var. Eğer bu televizyona örnek veriyorum bir ses sistemi bağlayacaksanız normal stereo girişte bir ses sistemine bağlayamazsınız. Sadece optik ses çıkışı ve videonun devamında göreceksiniz. Bluetooth ile ses sistemlerini bağlayabilirsiniz. Yani eski tip ses sistemlerinizi bu televizyona bağlayamazsınız. Bunun için bir dönüştürücü almanız gerekiyor. Arka komponent bağlantılarını anlattık. Dış donanımından çok kısaca bahsettim. Şimdi meraklılar için televizyonumuzun daha iç yapısına girerek işletim sistemi ve diğer özelliklerine bakalım. Göstereceğim özellikler tabii ki televizyonun herhangi bir yerinde yazmıyor arkadaşlar. A I D altmış dört uygulamasını indirerek televizyonun en temel özelliklerini bu uygulama üzerinden görebiliyoruz. A I D altmış dört üzerinden verilen bilgilere göre şimdi televizyonumuzun üzerinde hangi işlemci kullanılmış, hangi ekran kartı kullanılmış gelin yakından bakalım. Arkadaşlar bu cihaz SmartTech markasına ait ve ExpressLock tarafından üretilmiş. İçerisinde kullanılan anakart modeli ise Marina ve M yetmiş üç otuz iki platformu üzerinde çalıştığı görülüyor. Sistem özelliklerine bakacak olursak televizyonda iki gigabayt RAM bulunuyor. Bu da günlük işlemler ve uygulama kullanımları için yeterli bir kapasiteye sahip diyebiliriz. Toplamda bin yedi yüz kırk bir megabayt kullanılabilir belleğe sahip. Depolama alanı ise dört bin yüz beş megabayt yani dört gigabayt. Bu alan ise temel uygulamaları yüklemek ve multimedya dosyalarını depolamak için Yeterli sayılır diyebiliriz. Cihaz anakartında kullanılan işlemci ne diye sorarsanız eğer, cihaz üzerinde A R M Cortex A elli üç bir işlemci bulunuyor. İşlemci bin beş yüz elli megahertz hızında çalışıyor ve her çekirdeğin hızı ise bin yüz elli megahertz. Ayrıca işlemci altmış dört bit A R M V sekiz A komut setini destekliyor diyerek şimdi ekran sürücüsüne bakalım. Bu televizyonun kutusunda ve kendi özelliklerinde dört K olduğu yazıyor arkadaşlar. Yani üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış piksellik bir ekran çözünürlüğü olduğu söyleniyor. Fakat A I D altmış dört uygulaması içerisindeki bilgilere bakarsak eğer, burada cihazın bunun bin dokuz yüz yirmiye bin seksen piksel yani Full H D olduğu görülüyor. Ayrıca altmış hertz yenileme oranına sahip. Görüntü işleme tarafında ise A R M Mali G elli iki G P U kullanılmış. Bu G P U OpenGL E S üç nokta iki desteğiyle grafik işlemlerini gerçekleştiriyor. Ve son olarak arkadaşlar cihaz Android on bir işletim sistemi üzerinde çalışıyor. Güncel güvenlik yamaları yüklü ve uygulamalarla uyumlu çalışabilecek bir altyapıya sahip. Yani Dijitsu'nun ilk çıkartmış olduğu smart televizyonlarda, örnek veriyorum Netflix lisanssız geliyordu. Bu televizyonda sürümü güncel ve lisanslı olarak çalışabiliyor arkadaşlar. Şimdi televizyonumuzun genel itibariyle iç ve dış donanımının özelliklerini sizlere anlatmaya çalıştım. Tabii ki çok detaya, derine inmiyorum. Panel özelliklerine falan hiç girmiyorum arkadaşlar. Bu videoda anlatarak videoyu boğmak istemiyorum. Televizyonumuzun genel itibariyle teknik özellikleri bu şekilde. Şimdi cihazımızın kutu açılımına geçeceğiz. Kutu içerisinden hangi parçalar çıkıyor ve sizleri neler bekliyor, gelin bir bakalım. Evet, bu bölümlere televizyonumuzun kutusunu açarak sizlere içerisinden hangi parçaların çıktığını tek tek göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle kutumuzun dış görünüşü bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi üzerinde belirli uygulamaların e, logoları var. Kaç ekran olduğu yazıyor ve birkaç özelliği kutumuzun üzerine yerleştirilmiş. Şimdi bakalım içerisinden hangi parçalar çıkacak. Şöyle hop, kutumuzu bu şekilde açtık. Genel itibariyle televizyon kutularının içerisinden kumanda, kablo ve ayaklar çıkıyor arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi şu şekilde kutuyu açarak sizlere burada ne olduğunu göstereceğim. Şimdi en üst kısımdaki bölümde e, strafor içerisinde yerleştirilmiş iki tane ayak bulunuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu ayakların birazdan ben sizlere ölçüsünü vereceğim. Çünkü bu ayaklar biraz geniş. Şu şekilde sağlı sollu takmak üzere arkadaşlar iki adet ayak çıkıyor. Kızım. Televizyon ayakları şu anda resimde görmüş olduğunuz gibi sağlı sollu yerleştirilecek pozisyon için tasarlanmış arkadaşlar. Yani ortadan ayakta bir model değil, sağlı sollu yerleştirme pozisyonu bulunuyor. Bu ayakları buraya ayıralım. Televizyonumuzun üst straforunu çıkarttığımızda, of çok ağır ya. Normalde bunu yerde açmam gerekiyor ama videoda öyle bir alan olmadığı için maalesef masa üzerinde açacağım. Bu da benim biraz işimi zorlaştırıyor.
Evet, kutumuzu açtıktan sonra arkadaşlar televizyonumuzun arka tarafında bir adet poşet çıkacak. Evet. Bu kutunun içerisinden iki adet ayak, bir poşet ve televizyonumuzun kendisi çıkıyor arkadaşlar. Poşet içerisinden çıkan malzemeleri sizlere göstermek istiyorum. Televizyonumuzun kumandası şu şekilde. Kumandayı sizlere yakından göstermek istiyorum tabii ki. Orta kısmında Home tuşuna basarak internet arayüzüne girebileceğimiz bir tuş var. YouTube, Netflix, Prime Video ve U S B bellek bölümüne direkt olarak geçmek için bulunan bir U S B tuşu var arkadaşlar. Kumandamızın genel itibariyle görünüşü bu şekilde. Poşet içerisinden bir de arkadaşlar teyp fişi dediğimiz bir kablo çıkıyor. Bu şekilde. Ortalama bir buçuk metrelik bir kablo. Bu kablo televizyonumuzun power girişine takarak kullanıma başlıyoruz. Bunu da şöyle attık ve poşet içerisinden televizyon ayaklarını takmamız için gerekli olan vidalar çıkıyor arkadaşlar. Yine poşet içerisinde ve bu şekilde bir kullanma kılavuzu ve aynı zamanda garanti belgesi bulunuyor. Bu kullanma kılavuzu yazan kitapçığın arka tarafının ortalama iki sayfa gerisinde arkadaşlar, hatta şöyle üç sayfaymış. üç sayfa gerisinde garanti şartlarının olduğu bölüm, yani garanti belgesi bulunuyor. O yüzden bu kullanım kılavuzunu atmayın. Büyük ihtimalle okumayacaksınız. En azından garanti belgesi için bunu atmayın. Bunu da buraya ayırdık. Diğer kağıtta kumandanın tuşlarının hangi işleve yaradığını gösteren bir bu şekilde bir kağıt var. Diyerek televizyonumuzu kutudan çıkartacağız. Bu televizyonu ben daha öncesinde açtım arkadaşlar. Bu videonun konusu kutu açılımı olduğu için kutuya koyup geri çıkarttım. Daha önceden açılmış bir televizyon. Bunu size neden söyledim? Çünkü televizyonu çıkarttığımda normalde televizyonumuzun panelinin üzerinde bir koruma jelatini var. Şu an görmeyeceksiniz çünkü ben bu jelatini çıkardım. Şöyle hemen televizyonumuzu çıkartıyoruz ve genel hatlarıyla bunu buradan çıkartamam ben. Şöyle indirelim. Hop. Hadi bakalım. Evet. Televizyonumuzu çıkarttık. Az önce söylemiş olduğum gibi televizyon üzerinde jelatin yok. Bu videoda yok ama normalde bu panelin üst kısmında tamamen kaplı bir koruma jelatini bulunuyor. Televizyonumuzun genel itibariyle dış görünüşü bu şekilde arkadaşlar. Videonun başında söylemiş olduğum gibi frameless bir çerçeveye sahip. Yani sonsuz ekran, görmüş olduğunuz gibi televizyonun dış kısmında, kenarlarında hiçbir şekilde çerçeve yok. Sadece alt kısımda bir çerçeve var. Biz bunu frameless çerçeve diyoruz. Yani sonsuz ekran gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Bu da karanlıkta televizyon izlerken çıtalar hiç olmadığı için gayet güzel bir izleme deneyimi sağlıyor. Reklam gibi konuştum ama gayet güzel duruyor arkadaşlar. Tasarımı da güzel diyerek şimdi televizyon ayaklarını nasıl bağlayacağımızı sizlere göstereceğim. Hemen şuradan hem sizlere ölçü de vermek istiyorum aynı zamanda. Diyelim bu televizyonu alacaksınız fakat belirli bir ölçüde üniteniz var diyelim. Her üniteye göre burada bir ayak yerleşim ölçüsü verilmiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi en baştan en başa veya ortadan ortaya ayak bölümleri var. Şimdi en baştan en başa, yani en geniş ayak ölçüsünü sizlere veriyorum. Burada arkadaşlar tam olarak tam ölçüyüm de şimdi ünite alacaksınızdır. Onun için gerekli olur. Şöyle bir ölçüm yapalım. Burada doksan yedi santimlik bir genişlik var arkadaşlar. Yani sizin alacağınız ünite bir metreden fazlaysa veya bir metre ise bu televizyon o masanın üzerinde rahat bir şekilde sığabilir. Bu kısımdan bu kısma doksan yedi santim geliyor. Diyelim ki üniteniz küçük, hani sığar mı diye düşündünüz. Orası için de bir ölçü vereyim. Orta kısımlara da bu ayakları bağlayabiliyoruz bu şekilde. Buranın ölçüsü de tam olarak elli dört santim. Yani altmış santimlik bir masanız varsa, bir üniteniz varsa bu televizyon o üniteye rahat bir şekilde sığabilir. Hemen ayak bağlantılarını da gerçekleştirelim. Televizyonun ayak bağlantılarını yapmak için sadece bir adet şarjlı tornavida veya bir yıldız tornavida yeterli arkadaşlar. T V ayaklarını şimdi monte edeceğiz. Ayakları takarken dikkat edin. Bu ayakların tamamı dışa dönük olacak. Mesela bazıları şu şekilde içe doğru bağlıyor. Bu şekilde de takılabilir fakat e, sağlıklı olan bu değil arkadaşlar. Dışarıya doğru olması gerekiyor bu ayakların. Mesela bu şekilde değil, şu şekilde bu ayakları montaj yapmalısınız. Tamam. Ayak montajını yaptık. Ayak montajını yaptıktan sonra televizyonumuzu ekrana dokunmadan kaldırıp bu şekilde ünitenizin üzerine koyabilirsiniz. Evet, televizyonumuzun genel duruşu resimde olduğu gibi bu şekilde arkadaşlar. Televizyonumuzun kutu açılımı ve kurulumu kabaca bu şekildeydi. Zaten çok detaylandırmaya gerek yok. İçinden pek bir şey çıkmıyor. Şimdi televizyonumuzun arayüzüne ve genel kullanımına geçelim. Evet arkadaşlar, kutu açılımı bu şekildeydi. Umarım beklentilerinizi karşılamıştır. Şimdi televizyonumuzun arayüzüne birlikte bakacağız. Kanal geçiş hızlarını kontrol edeceğiz. Kabaca televizyonumuzu inceleyeceğiz. Öncelikle televizyonumuzun Android yani Smart arayüzü burası. Buraya gelmeden önce öncelikle televizyonumuzda en çok merak edilen şey yani kanal geçiş hızını, kanalların açılma hızını sizlere göstermek istiyorum. Bu bölümden şimdi kanallara geçiş yapıyoruz. Bunun için kumandamız üzerine bulunan Search tuşuna bir defa basıyoruz. Search tuşuna bastık. Buradan uydu diyoruz ve televizyonumuzun kanallarına geçiş yapıyoruz. Belli bir kanalı çok bekleyemeyeceğim telif haklarından dolayı ama sizlere öncelikle geçiş hızını göstermek istiyorum. Kanallar arasında geçiş yapacağım arkadaşlar. Hatta e, kanal değiştirme tuşunda mikrofonumu yakın tutacağım. Bastığım anda ne kadar hızlı bir şekilde kanalın değiştiğini buradan anlayabilirsiniz. Mikrofonumu çıkarttım. Bastım.
Söylemediğiniz şey neyse.
Umarım tuşun sesi geliyordur.
Köylüyüm, Anadolu'yum.
Tekrar bastım.
Bildik. Çok büyük meseleydi o. Kimse
Mal yani. Tam olarak
Evet, devam ediyorum.
Hepimizin meslekleri
Düşmesi anlamına gelir.
Kanalların açılma hızı kodek enkodek mantığına göre çalıştığı için arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere.
Sağlık sistemi, teknoloji savunma, onların her birinin ayrı hikayeleri var. Özellikle Amerika için konuştuğumda.
Anten kablosunu çıkararak videomuza devam edelim. Şöyle söyleyeyim, ben Dijitsu'nun birçok ürününü inceledim. D S serisi, D W serisi. Bu modellerin tabii ki hepsinin işletim sistemi farklı. D S serisi mesela Dijitsu Smart T V, D W serisi Dijitsu'nun WebOS serisi. Bu Dijitsu'nun en son çıkartmış olduğu Google T V serisi. D S serisinden ve D W serisinden çok daha hızlı olduğunu söyleyebilirim kanal geçiş hızının. Bu arada bu televizyonlardaki işletim sistemlerinin farklarını kanalıma giderek inceleyebilirsiniz. Size en uygun işletim sistemi hangisi ise onu tercih edebilirsiniz. Şimdi biz bugün Google T V modeli olan bu televizyonu inceliyoruz. Kanal geçiş hızını gösterdik. Televizyonumuzun internet arayüzü bölümünden geldik arkadaşlar. Bu bölümde televizyonumuzun ana ekran bölümü. Burada televizyonumuzun uygulamalarının neredeyse tamamı, yani kullanabilecek uygulamalarımızın tamamı televizyonda yüklü geliyor. Bakın Netflix, YouTube, Prime Video, Disney, işte Exxen gibi birçok uygulama televizyonumuzun üzerinde yüklü geliyor. Eğer derseniz ki ben işte ekstra bir uygulama indirmek istiyorum, tabii ki Google T V olduğu için Play Store üzerinden tamamen lisanslı güncel uygulamaları yükleyebiliyorsunuz. Televizyonumuzun genel olarak arayüzü bu şekilde. Ben biraz burayı size göstermek istiyorum. Şöyle yukarıya çıkalım. Yani aldığınızda bunları göreceksiniz. Burada önerilen videolar çıkıyor. Bir alt kısımda uygulama bölümü, yine bir alt kısımda YouTube için önerilen videolar çıkıyor. Burası bu şekilde. Üst tarafı çıkıp uygulamalar bölümüne eğer gelirsek şu kısma, burada da çok daha detaylı bir şekilde uygulamalar görünüyor ve alt kısımda uygulama kategorileri var arkadaşlar. Buradan istediğiniz bölümü seçerek bu bölümlere ait uygulamaları televizyonunuza hızlı bir şekilde yükleyebiliyorsunuz. Eğer burada istediğiniz uygulama yoksa bir üst kısma çıkarak direkt olarak buradan, yani Play Store'a girmeden bu kısma istediğiniz uygulamayı yazarak televizyonunuza indirebiliyorsunuz. Bu da çok güzel olmuş bu arada. Örnek veriyorum, buraya ne yazalım burada olmayan. Mesela farklı yayınlar izleyebileceğimiz bir platform arayalım buradan. Şöyle hemen yazalım buraya. Evet, bu tarz sonuçları yine Apps bölümünde gösteriyor. Buradan OK'ye basarak uygulama sayfasına gidiyor. Buradan yükle dediğimiz zaman televizyon üzerine geçerli uygulamayı indiriyor. <laughs> Buradan hemen çıkalım. Evet, uygulamalar bölümü televizyonumuzun arayüzünde bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Önerilen uygulamalar, olmazsa olmazlar, oyun uygulamaları ve diğer uygulamaların tamamı alt kısımlarda görünüyor bu şekilde. Bir de ben bu televizyonda oyun oynamayı denedim arkadaşlar. Bazı oyunlarda oyun konsolu, bazı oyunlarda da oyun konsoluna gerek olmuyor. Burada bir uygulama indirdim ben, Red Ball diye şunu. Bunu sizlerin önünde bir kere oynamak istiyorum. Daha sonrasında bir de YouTube uygulamasına bakacağız. Eğer evinizde bu oyunu oynayabilecek bir çocuğunuz varsa kumanda üzerinden bunu oynatabilirsiniz. Evet, oyunumuzu açtık. Oyun performansını izleyebiliriz buradan. Neyse, şöyle yan taraftan şöyle oynayabiliriz.
Hadi. Dediğim gibi bazı oyunlar konsol istiyor, oyun konsolu istiyor, bazı oyunlar istemiyor. Bunu kumandayla oynayabiliyoruz. Çok basit bir oyun, güzel de bir oyun. Hemen başlayalım. Yine şöyle e, mikrofonumu yakın tutarak oynamak istiyorum ki hem televizyondaki gecikmeyi veya hızını görün, anlayabilin diye. Şuradan bunu geri çekelim. Şöyle yapayım ya, niye böyle yapıyorum? Geldim. Yani bu televizyonun oyunlar bölümünden, ay geçemedim burayı. Kumandayla oynanabilecek oyunların tamamını indirebilirsiniz. Zaten kumandayla oynanmayanları oyun konsolu gerektirir diye sizlere uyarı veriyor arkadaşlar. Şöyle gelelim biraz daha. Evet hadi. Evet, bu bölümü geçtik. <laughs> Evet arkadaşlar, bu şekilde de televizyon üzerinden oyun oynayabiliyorsunuz. Şimdi bu bölümden çıkalım ve YouTube uygulamasına bakalım. YouTube uygulaması üzerindeki e, akışı ve hızını televizyonun kontrol edebiliriz. Şuradan çıkalım hemen. Hey, nasıl çıkıyoruz? Evet. Evet, ne yeşil olmuyor? Evet arkadaşlar, e, futbol meraklısı olanlar için de tabii ki burada beIN Sports gibi birçok uygulama hepsi var arkadaşlar. Örnek veriyorum, az önceki konuya gelirsek mesela şu oyunu ben denemiştim. Bunu da mesela indireceksiniz diyelim böyle bir oyunu. Burada yükle demeden önce bakın ancak oyun kumandası olmadan oynayamazsınız diye uyarı veriyor. Kumanda ile oynanabilecek oyunları ayırt edip onları yükleyebilirsiniz. Buradan çıkalım şimdi. Şimdi TikTok gibi diğer uygulamalar da var burada. YouTube'a girelim. Açılma hızını ve videoların oynatılma hızını buradan yine kontrol edebilirsiniz. Google T V tabanlı bütün televizyonların arayüzü zaten aynı arkadaşlar. Şuradan telif yememek için kendi kanalımdan bir video açacağım. Enes yazalım bakalım. Enes Enes Batur'da kalmadı kardeş. Enestronik dedik. Geldik kanalımıza şöyle. Bir önceki videomuzda da Dijitsu'nun kırk üç D S on bin serisi olan bir televizyon incelemiştik. Buradan ne açalım?
Mikro işlemci nedir? Nasıl çalışır? Basalım bakalım ne diyor.
Bugün telefonlarımızdan bilgisayarlarımıza kadar her içinde saklı inanılmaz güçlü bir yetenek.
Her cihazın içinde saklı, küçük ama inanılmaz etkili bir mikro işlemcileri konuşacağız.
Yani mikro işlemciler sayesinde şu anki teknolojimiz nasıl İçerisinde ne var?
Şimdi videoyu açtıktan sonra bu video gerçi Full H D'ydi ama alt kısımda sarma hızını bakın şöyle sarıyorum ve hızlı bir şekilde ilerliyor.
Gelin birlikte bakalım. Mikro işlemci nedir? Öncelikle mikro
Şöyle. Bayağı hızlı yani. Bastım. Çat diye açtı.
binary'de tüm işlemleri temsil eder. Mikro
dört K bir video açmak istiyorum. Herhangi bir dört K ama telif olur mu ki ya? Ha, benim videom var mı zaten dört K? Açalım.
Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben
Burada dört K videolarda da burada dört K seçeneği var mı ona bakacağız.
televizyonlara flash bellek üzerinden hızlı
Kalite otomatik bin seksen piksel, iki bin yüz altmış piksel dedik.
Ve bunun devamında da da sizin bir bilgisayar veya
Ve bayağı bir hızlı bir şekilde açtı. Renk bile değişti yani. <laughs> Çok enteresan.
işlemlerinin sizlere nasıl olduğunu göstereceğim. Bu işlemler oldukça
Yani uygulama arayüzündeki ve buradaki geçiş hızları fena değil arkadaşlar. Bence iyi yani. <laughs>
arkadaşlar. Flash bellekler
Tamam, YouTube'u kontrol ettik. Genel arayüzünü gösterdik. Siz televizyon almadan önce neyi merak edersiniz? Başka aklıma bir şey gelmiyor. Şimdi televizyonumuzun aldıktan sonraki sürecinden sizlere bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu televizyonların kutularının üzerinde ücretsiz kurulum olduğu yazıyor. Sol üst tarafında yazıyor kutunun, zaten görmüşsünüzdür. Eğer bölgenize yakın bir Dijitsu servisi varsa onu arayıp bu televizyonu ücretsiz bir şekilde kurdurabiliyorsunuz. Eğer bir Dijitsu servisine ulaşamazsanız veya beklediğiniz beklediğiniz gelmiyorsa firma şöyle bir şey söylüyor, ne kadar doğru bilmiyorum. Videoyu çekerek bu televizyonun kutusunu açabiliyorsunuz. Fakat çok dikkatli açmanız lazım. Kırık çıktıktan sonra bir sürü prosedürle uğraşabilirsiniz. Yani bir şekilde yetkili servise ulaşıp bu televizyonu servise kurdurmayı deneyin. Ayrıca benim Dijitsu tarafına e, ayrı bir teşekkür etmem gerekiyor. Biz bu televizyonların zaten yetkili servisini yapıyoruz. Bu televizyonlarda doğru düzgün bir arızayla ben zaten pek fazla karşılaşmadım. Eğer yeni kurulumda televizyonunuz arızalı çıkarsa, kırık çıkarsa veya ayıplı olan bir tarafı varsa Dijitsu'nun iade birimi o kadar güzel çalışıyor ki direkt televizyonu BİM'e iade olarak verebiliyorsunuz. Tabii ki bunu vermeden önce servisten servis formu almanız gerekiyor. Yani iade için bir form almanız gerekiyor. Yani şunu demek istiyorum. Televizyonda örnek veriyorum, ayıplı bir şey çıktı. Yani Dijitsu bunu değiştirmemek için veya iade almamak için asla uğraşmıyor. Şimdilik durumu bu. İleride ne olur bilemem ama ben şu anda örnek veriyorum Dijitsu'nun iade biriminden çok memnunum. Hiçbir şekilde müşteriyi üzmeden direkt cihazlarını iade alabiliyorlar. Ayrıca bu televizyonları aldınız diyelim. Televizyonu eve servis geldikten sonra masaya kurulum isterseniz eğer zaten kurulumu ücretsiz. Fakat televizyon duvara kurulup isterseniz televizyonun ekran boyutuna göre elli inç, elli beş inç, elli sekiz inç, altmış beş inç gibi olan versiyonları da var bu D G serisinin. Bu arada bütün hepsinin arayüzü aynı. Duvara astırmak isterseniz ya bir askı aparatınız olacak ya da servis sizlere bir askı aparatı getirecek. Bu aparatla birlikte televizyonunuzu duvara astırabiliyorsunuz. Fakat bu aparatlar ücretli oluyor. Servise bunların ücretini ödeyerek, aparat ücretini ödeyerek televizyonunuzu duvara astırabiliyorsunuz. Garanti şartları zaten standart arkadaşlar. iki yıl garantisi var. Garanti uzatma gibi herhangi bir durumu yok bu televizyonlarda. Benim işlerime birçok insan geliyor, eşim dostum geliyor, arkadaşlarım geliyor. Diyorlar ki Enes işte hangi televizyon alalım, ne önerirsin falan. İşte L G mi alalım, Samsung mu alalım, işte Philips mi, T C L mi alalım diyorlar. Ben durun diyorum tabii ki, hemen büyük markalara gitmenize gerek yok. Eğer orta düzey bir televizyon alacaklarsa ben asla Samsung, L G veya diğer markaları önermiyorum. Git diyorum marketten bir tane televizyon al. Nasıl yani diyor.
Nasıl yani? Şimdi bu televizyon elli beş inç, şu an ortalama fiyatını bilmiyorum da on beş bin lira diyelim bu televizyona. Aynı televizyonun ekran boyutunda bir L G, bir Samsung, bir Philips televizyon alırsanız direkt fiyatı çarpı iki yapıyor yani. Eğer böyle çok üst düzey bir oyuncu değilseniz, görüntü, yenileme hızı, hertz olayı çok önemli değilse sizin için elli beş inçlik bir televizyona otuz bin lira vermek yerine on beş bin lira verip bu televizyonu almanızı tavsiye ederim. Çünkü hepsinin işletim sistemleri hemen hemen aynı oldu. Tabii ki WebOS'lar, Tizen'lar farklı işletim sistemleri ama televizyon grubunda çok para verilmesi taraftarı değilim eğer O L E D bir T V almayacaksanız tabii ki. O yüzden BİM'de satılan diğer televizyonları da öneririm. Yani ucuz televizyonları öneriyorum arkadaşlar. Çünkü iki yıldan sonra hiç hangisinin ne yapacağı belli değil. Paneli mi bozulacak, neresi bozulacak belli değil. Çok para vermeyin. otuz bin liraya bir farklı marka bir televizyon alacağınızı on beş bin liraya bunu alın. Gidin on beş bin liraya da bir tane ses sistemi alın, örnek veriyorum. Veya bir oyun konsolu alın. Yanına koyun, çalışsın. Mis gibi televizyon, mis gibi keyif alırsınız. Neyse, videoyu toparlayacak ve bitirecek olursak arkadaşlar, televizyonun genel itibariyle kullanımı, görünüşü, arayüzü bu şekildeydi. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Eğer bu televizyon için bir araştırma yaptıysanız, bu videoyu da izliyorsanız eksik kalan bir yerler mutlaka olmuştur. Kendi aklınızdaki soruları, bu televizyonla ilgili soruları mutlaka yorumlara bana bildirin. Sizlere bu televizyonla alakalı hemen yanıt vermeye çalışacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.